Merhaba arkadaşlar, bugün Emir Akdemirel kanalında yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Bugün size bit pazarından aldığım bu aleti göstereceğim. Evet, normal bir şey değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bit pazarından aldım. Uy, uy. Böyle sihirbazlık şeysi, hemen göstermeye geçiyorum.
O ne oğlum?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takıyorum. Arkadaşlar bu kısa kollu da daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi ve hoppala. Hop. Arkadaşlar o kadar güzel ki oynaması. Ha aslında ya, o, o, kısa kollu da çok güzel. Mesela arkadaşlar birkaç numara yaptım kendi kendime. Bakın sallıyorum. Ay yapamadım. Böyle sallıyorum. Yapamadım. Böyle böyle hop pat oluyor. Tekrar göstereyim. Böyle elini sallıyorsunuz. Ay. Böyle, böyle yapmamız gerekiyor mesela. Böyle elini sallıyorsunuz. Sonra gel dön. Sallarken şöyle gelecek. O sırada refleksinizi size böyle tutmanız lazım. Sonra sallayarak atıyorsunuz, tutuyor, tutuyorsunuz, tuttuğunuz gibi kapatıyorsunuz. Çok güzel bir sihirbazlık şeysi. Bir de çubuk vardı arkadaşlar, bit pazarında alamadım. Yani arkadaşlar altmış lira olduğuna rağmen bence güzel bir oyuncak. Yani arkadaşlar hem de bak bak açıldı. Yani arkadaşlar böyle yapsak ve hop açıldı. Yani bir yere değmemesi gerekiyor galiba. Evet, bir yere pek bir yere değmeyince açılıyor. Ama değmesi lazım böyle. Arkadaşlar mesela minik bir hassaslığı var. Neyse uzatmayayım ben pek. Bye bye.